You're gone and I gotta stay high all the time, high all the time.
Aha amma koydu. Oha, nerelere uçtum. Oha <laughs> havada. Merhaba arkadaşlar, ben Emrah ve bugün sizlerle beraber The Elder Scrolls Skyrim 5'i oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyun seri olmayacak, sadece öylesine bir bölüm çekeyim dedim. Sadece gezeceğiz bununla. Yani ben fazla oynamıyorum zaten bu oyunda. Oyunu seviyorum ama yani güzel bir oyun. Benim için ayrı bir yeri var bu oyunun. Ama hani nasıl diyeyim, <laughs> elimde video yoktu. Ben bir de nasıl diyeyim, köye gideceğim. Nasıl diyeyim de çok dedim ya. Ben arkadaşlar ayın 23'ünde köye gideceğim. Video stokluyorum. Elimde video kalmadı. Ben de dedim ki başka videolar çekeyim. Dur geyik avlayak. Dur şuradan geyiği buradan avlarız değil mi ya? Vurduk. Aha. Aha, son atışımız. O siktir. Iskaladık. Lan geyik kaçtı mı ya? Geyik kaçmamıştır. Hadi hadi hadi. Etrafta inşallah dev falan yoktur da ağzımıza sıçıverirler. Burası nere lan böyle? Ananı satayım. Devler var şurada. Öldürebilir miyiz lan acaba buradan? Öldüremeyiz ya. Aha vurdum. Bana mı geliyor? Lan. Hayır gelme. Aha amma koydu. Oha, nerelere uçtum. Oha <laughs> havada. Ters taklattım havada hatta. Evet. Ya bu bölgede de full dev var ha. Arkadaş beni nasıl gördü oradan oraya? Ben bir keresinde dev öldürdüm arkadaşlar. Maldı galiba benim öldürdüğüm dev. Sıkıyorum sıkıyorum adamı, adam yanıma gelmiyordu. Çok iyiydi yani. Bunlar niye öyle değil ki? Hı.
Ya arkadaş, bulunduğumuz nokta full devlerle dolu. Buradan çıkamayacağız büyük ihtimal. Devler hep bizim ağzımıza veri verecek. Şimdi şöyle bir yerleri dağlardan gitmeye çalışacağım ama gidebilirsem tabii ki. Ha bu arada bir de hani ben köye gideceğim ya. Ayın kaçına kadar, dur bir dakika. Şu an ayın 4'üne kadar elimde video stoğu var. 15 tatil full, hani ben köyde geçirmeyi düşünüyorum. Lan tırmanamayacağım. İyi zıplayamadık ki. 15 tatil ben full köyde yani geçireceğim. Ailevi konular arkadaşlar yani benle kalsın o tarafı. Videosuz bırakmayacağım ama sizi, her gün saat 1'de yeni video gelecek kanala. Bu videoda zaten ayın kaçında, 27'sini falan yok. Öyle o tarihlerde falan gelecek. Yeni gelecek serilerden bahsedeyim. Don't Starve'ye devam edeceğiz arkadaşlar. Ve de çok da E dedim ya. Ve de nasıl diyeyim, arada böyle tek bölümlük oyunlar gelecek. Mesela hani bu şu an oynadığım gibi. Hop, kılıcımızı koyalım arkaya. Arada böyle tek bölümlük seriler falan gelecek falan filan falan. İşte öyle. Oha lan, oyunda da 40-50 FPS görüyorum ha. İşte gel la. Gel koçum, kaçma kaçma kaçma. Bir vuramadım kodumunun tilkisine. Hayvan katliamı. Şimdi şu tarafa gitmek, orada da devler var. Yani şu taraf. Lan kılıcı koyuyorum, kılıç tekrar geliyor elime. Çok saçma. Şimdi şu tarafta devler var. Şu tarafta devler var. Aha o da dev. Yo, bu insan mı? Bize saldırır mı bu?
I am waiting for a good death.
Aa. Yo seni yo. İyi ölüm falan.
My time has come. Malacath has given me a vision of a glorious death. I am to wait here until it finds me. As you can see, it has not yet arrived.
Tamam tamam, içimi baydın sen. Öldürmek falan diyor İbnetor. Ulan devler var mıdır buralarda? Şu kaleye gideceğim, bakayım o kalede ne var. Şurada da bir kule var da orada devler var şu tarafta. O yüzden o kuleye götüm yemeye gitmeye.
Bu düşman kalesi falan değildir inşallah. Bir gidiyormuşuz. Full devler falan var. Ağzımıza sıçarlar ha. Deminden nasıl koydularsa zaten. Bir koydular, evimizin amına uçtuk. Hadi bakalım. Doğru düzgün bir insan olsun ya.
Now ain't this a surprise?
Onunu satayım. Oğlum bunlar ne bize saldırıyor? Orospu çocuğu. Sen ananı sikeyim ben. Oy amına koyduğumunun götoşu. Ya arkadaş saldırmayın ne olursa. Ananı satayım, bunlar güçlü ya. Lan ağzımıza verir bunlar. Yok lan, ben veririm bunların ağzına. Siz kimsiniz? Kodumunun prensesleri. Kodumunun adamları. Amına koydum. Git aşağıya. Orospu çocuğu. Ya bir yerden biri ok atıyor. O ok atan orospu çocuğunu bulursam ananızı sikeceğim hepinizi. Ya doğru düzgün bir insan yok mu şu şeyde ya ve oyunda? Gelen bize saldırıyor. Amına koyduklarım. Biriniz de doğru düzgün insan olun ya. Değil mi arkadaş? Bak iki tane düşman var. Ananı satayım. Aha şurada gördüm seni. Ağzına vereceğim. Diğeri de kesin onun yanında. Çünkü haritada onun yanında gözüküyor. Hop, buradan atlarsak evimizin amını görürüz. O yüzden yürüyeceğiz. Dur ben de ok alayım lan. Yok. Kavat dur. Ben de ok alayım. Bu ne lan? Yok oğlum, ben ok istiyorum. Aha vurdum. Ben normalde böyle ok kullanmakta şeyim böyle nuboskiyim de. Aa bak o adam tecrübeli çıktı. Gel lan kaçma Gavatoski'nin kızı. Ne diyorsun lan bana? Senin anan avradını bellerim. Ananı beni burada. Uf, indirdik. Çok güzel. Yok kılıcım. Aynen kılıcım benim burada.
Ya ne gavatlarla uğraştık. Arkadaş şimdi bunların şeylerini alalım. Bu neymiş? Bunu alak, iş yerimize yarıyor. Tamam, bunlar bizde de var. Altınları falan alın, işinize yarıyor. Gold'u alalım. Neymiş? Bunu istemiyorum. Hop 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 hop. Aa bak bunu alayım. Gold'u al. Ezik. Oo, bak işte böyle dans ettirebiliyorsunuz. <laughs> Ödülü dans ettirmece. İstemez. Şimdi bu kadar mıydı yani burası? Bu yer bu kadardı. Lan oğlum biraz güçlü bir şey çıksaydı keşke ya. Ağızlarına verdik bunların biz. Çoğunlukla ben ölmeyi bekliyordum ama hani öldürmek de güzel bir duygu. Sessiz olun, öldürmeyin. La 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 la. Şaka şaka. Şimdi dümdüz gidiyoruz. Nereye gittiğimi bilmiyorum da. Bu biraz eski bir oyun ama yine hani bilmiyorum. İzlenir mi izlenmez mi? Zaten benim videolar bir 50 izleniyor, bir 20 izleniyor. Anlamadım. 12'de kalan video bile var. Zaten dediğim gibi yeni bir kanalız. Ha bu arada bir de Gizla Network'e başvurdum arkadaşlar. İnşallah beni kabul ederler. Gizla Network nasıl diyeyim, son zamanların güzel bir network'ü. Türkçe dil desteği olan Türkiye. Zaten Türkiye ana şeyi. Türk bir network. Nasıl diyeyim? Normalde benim eski kanalımda Freedom falandı benim network'üm. Ama Freedom çok kötü. Nasıl diyeyim? İngilizce tamamen. Hatta İngilizce bile olmayabilir yani. Sonra bir de yabancı bir network olduğu için onlar bir etkinlik yapıyorlar diyelim. Los Angeles'ta bir yerde. Senin oraya gitmen gerekiyor falan. Ama gidemezsin yurt dışında. Ama Türkiye network'ü olan, hani Türkçe destek Türk network olan ana mine mı? Aa inemiyor. Ha şey kazma istiyor. Dur bir dakika. Kazma var mı bizde? Yani baltayla olur mu acaba ya? Olmuyor olmuyor, yok. Tövbe tövbe arkadaş. Korktum lan. Aramızda kalsın ha. Arkadaş ne biçim bağırdım, ödüm patladı, annem gelmese ya.
Şu balta daha iyiymiş şundan. Ama ben kılıç seviyorum. Düz kılıç güzel. Yani dediğim gibi Giza Network. Aa dur, üstümde bayağı kalabalık. Dur lan, bu ne? Bazı şeyler atalım. Mesela şunu içek. Şunu takalım diyeceğim ama bu daha iyi. Bazı kullanmadığımız şeyleri atalım ya. Bu ne? Ne yapılıyor bununla? Ha, kitapçık. Birinin günlüğü herhalde. Boşver bunu. Allah kahretsin seni. Tamam, kılıcı attık ama yine çok ağır. Ne var lan bu kadar üstümüze? Kullanıyoruz mu? Yok. Bu ne? Ha, büyücü öldürmüştüm ben. Siktir git. Bilmiyorum. Dur, en son attığım şey neydi ya? Dur. Zırh da herhalde. Bir tane zırh vardı. Şu muydu? Herhalde şuydu. Böyle kıyafetin üstüne giyilebilen bir tane zırh vardı ya. Buydu herhalde. Allah. Dur, oyuna ne oldu? Bir an böyle FPS düşüşü oldu nedense. Tamam, şunu al gidelim ya. Üstüm yine niye ağır? Bu kadar ne ağırlık var ya? Bu ne? Bu ne arkadaş? Oo. Ha, o büyücüyü öldürdüm de bir tane miydi lan o? Arkadaş. Allah kahretsin. Potionlar, food. Ye iç geber ama. Yemeği hepsini bitirdik de keşke bitirmeyeydik diyorum şu an. Bir azizliğe uğradık. Box. Ne işimize yarayacak lan box? Fox'a şeysini atalım. Şu neymiş? Terliği at. Şunu at. Bir işimize yaramaz. Hammer parçası ya da çekiç, aynen çekiç.
Dev öldürdüm. Neydi o muydu bilmiyorum. At. At. At, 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 at. At hepsini at yavrum. Hala ağırız. Evet. Neler atalım? Şunları bunları atak. Hala ağırız arkadaş. Üstümüze ne var ki? Tam bunu atak. Vallahi önüme ne gelirse atacağım. At. Yiyebildiğimiz şeyleri yiyeceğim. Hı, tamam şimdi iyi. Şöyle seçili olan bir yer vardı, oraya gideceğiz. Geyikler var. Lan geyik vuramayaydım, dur içimde kalmaz. Lan bir ara bovumu attım diyecektim. Şunları kullanarak. Lan bu çocuğu kaçma. Aa vurdum lan. Kaçtı ama yine vurdum yani, güzel. Dediğim gibi arkadaşlar öylesine bir bölümdü bu. Fazla bir yani içinizde bir şey kalmasın. Hani benden de istediğiniz bir oyun serisi falan bir şey varsa söyleyebilirsiniz hani. Kusura bakmayın, boğazım şey oldu böyle, nasıl diyeyim, gıdıklandı. Tamam şuraya gidelim, videoyu orada sonlandırayım. Şunları da hasat edek. Vaa, tamam. Yerim bunları. Aa, milletin atı var orada. Evet çok güzel. Bu dost krallıklardan da herhalde, aynen. Arkadan çalan müzik çok hoş. Ya ben şuna basıp basıp duruyorum.
Arkadaşlar artık nasıl diyeyim, burada sonlandırayım. 60 FPS alıyoruz, çok güzel. Burada sonlandırayım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle nasıl diyeyim, arada değişik oyunlar istiyorsanız like atın ve yorum atın, yani söyleyin. Böyle değişik oyunlar arada gelsin deyin. Ben atarım sıkça, hani zaman buldukça atarsam atarım. Bu arada çok Minecraft geldi. Sıkıntı etmeyin. Köyden döndükten sonra Minecraft serisini nasıl diyeyim azaltacağım. Diğer oyunlara çoğunlukla yöneleceğim. İsterseniz Minecraft çoğaltırım, hani siz nasıl isterseniz öyle olur. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.